Allah için olanlarla bir arada olmak. Ve bize resmen diyor ki, sen cennet eksenli bir adam damgası yiyemesen bile, o damgayı kendine vurdurtturamasan bile, onlarla beraberliğin samimi olduğu sürece biiznillahü teala Allah'ın affı seninledir. Ve bu erkeklere mahsus değil, kadınlara mahsus değil, gençlere mahsus değil, ihtiyarlara mahsus değil. Allah diyen herkese mahsus bu. Allah diyen herkes için geçerli. Buradan biz evimizde haftada bir kere de olsa, on beş günde bir kere de olsa ama düzenli, istikrarlı bir Riyazus Salihin dersi yaptığımız zaman biiznillahi teala bu bunun için geçerlidir. Hatta ben çok uç ve çarpık örnekler zikredeyim. Allah'ın izniyle de yani bu garantiye dahil olduğunu söyleyerek. Mesela Riyazus Salihin dersi yapıyoruz. Biz okumayı bilmiyoruz. Hadislerden bir şey anlamıyoruz. Hoca efendi gelip yapıyordu. Hoca efendi ben umreye gittim, hacca gittim, hastayım, bir ay gelmeyeceğim dedi. E biz otursak şimdi o dersi yapamayacağımız belli bir şey. Yani karıştırırız, yanlış mana çıkarırız, yapmamız da yanlış o dersi. Anladığımız bir şey değil çünkü öyle paldır küldür okuyarak, yorumlayarak olmuyor. Ne yapacağız peki? Biz ne zaman toplanıyorduk? Perşembe günü saat yirmide. Ne kadar toplandık? yirmiden yirmi bire kadar bir saat. Yeminle söylüyorum. Yine biz toplanırız. yirmide kitaplarımız önümüzde ya da ne yapıyorduk? Not defterimiz vardı mesela. Başka bir hoca konuşuyordu, biz yazıyorduk. Biz orada otururuz yirmide. yirmi birde saat olunca ev sahibi der ki arkadaşlar ders bitti, Allah mübarek etsin. E ne okuduk? Hiç. Kitap da yok önümüzde hatta. Peki biz Riyazu Salihin dersi yaptık mı? Yaptık tabii. Ya bir şey okumadık ama okuyup okumadığımız değil ki. Allahu Teala niçin oraya geldiğimize bakıyor. Hocamız olsaydı biz dinleyecektik onu. Yok. Ama aynı vaktinde ben geldim bekledim orada. Geçen hafta hoca oradayken ki melekler orada mı şimdi? Orada tabii. Onlar kayıtlara ne olarak geçtiler? Bu adam evden kalktı, hadis dersine geldi. Yazdılar mı? Yazdılar. Tutanaklara böyle girdi mi? Girdi. Kıyamet günü ben o gün o dersten on dakika sonra ölsem, giderken trafik kazası kaçırayım ya da eve geldiğimde ölmüş olsam, ben nereden gelmiş oluyorum? Riyazu Salihin okumasından gelmiş oluyorum. Kıyamet günü ömrümün dakika dakika hesabı sorulduğunda, yani dakika uzun bir zaman, saniye saniye hesabı sorulduğunda benden, o bir saat meleklerin defterlerinde ne olarak gelecek? Hadis dersindeydi olarak gelecek. Ömrümden bir saat yüzde yüz Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin garantisinde mi şefaat olarak? Evet. Ne konuşuyorum ki ben? Hatta bunu biraz daha ileri götürelim. Arkadaşlar, Biz on kişi toplandık. Hadis okuyacağız ama hoca bulamıyoruz bir türlü. Hatta Riyazu Salihin'den aldık birer tane. Fakat nasıl okunacağını bilmiyoruz. Okursak karıştırırız diye korkuyoruz. Biz Perşembe günü saat yirmide toplandık. Hiç hoca yok, bir şey yok. Başlayamadık daha. Bir senedir her perşembe günü saat yirmide toplanıyoruz. yirmi birde dağılıyoruz. O arada kimse cep telefonuyla oynamıyor. O arada evin tablosundaki resmi incelemiyoruz. Konuşma yok. Oturduk, herkes bekliyor. Bir gün günün birinde hoca gelecek. Bir hafta, iki hafta, elli hafta, elli bir hafta, elli iki hafta. Hala, hala hoca bulamadık okumak için. Bana bir Allah'ın kulu çıkıp, ya aptal gibi oturuyorsunuz burada, ne bekliyorsunuz? Böyle bir şey olur mu? Diyemez. Ben evden çıktığımda benim hanımım, nereye gitti kocan, nerede sorulduğunda ne diyecek? Hadis dersine gitti. Melekler beni yolda nereye giderken kaydediyorlar? Hadis dersine gidiyor kaydediyorlar. Bu Allah'ı zikir mi zikir? Yeter ki orada pasta yeme, kek yeme, dedikodu yapma. Selamun aleyküm de eve gir. Ev halkı da ve aleykümselam desin sana. Senden önce gelen beş altı arkadaşa selamun aleyküm kardeşlerim de ve aleykümselam desin, oturun. Hiçbir anlamı yoksa bunun. Yüzde yüz nötr yaşıyorsun orada bir saate. <laughs> Bu nötrlük basit bir şey mi? Gıybet yok, dedikodu yok, suizan yok, dırdır yok, dizi film yok, dizilmemiş film yok. Tertemiz Müslümanca önünde kitap bekliyorsun ya. Rabıta bu demek değil mi? Tefekkür bu demek değil mi? Bir saat oturup böyle dünyevi konulardan sıyrılıp ahireti düşünmek, yetmiş yıl namaz kılmaktan, nafile namaz kılmaktan daha iyidir demiyor mu sallallahu aleyhi ve sellem? Ya bu böyle böyle tefekkürle de oturmuyorum. Oturdum inşallah Resulullah buyurdu ki denecek bir sözü bekliyorum. Bu ondan bir tık daha yukarısı.